Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Erdem, bu güzel Minecraft Hunger Games oynayacağız. Hunger Games'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ve yanımda yeniden hiç kimse yok. Dırır. <laughs> Neyse. Ee, oha. Oha ne oluyor? Ee, Sword Expander'ın şeyindeyim. Texture pack'indeyim. Ee, Sword Expander'da bunlar neden böyle? Ben bunları bilmiyorum ya. Bunlar dedim orada sen hayırdır. O da dedi ben hayırdır. Ne oluyor lan işte derken oradan kavgaya tutuştuk. Oradan ben ona daldım, o bana daldı. Orada olta vardı sanki ama demir kılıcı da almamakla tercih ettim sanki. Uf ne güzel oydu. Adam demir zırhlı ya. Bu ne ya? Bu texture pack. Bu ne ya? Bu ne ya? Rezil bir texture. La hocam. Oyun droplanıyor mu? Ne oluyor? Karpuz. Chest'ten bir karpuz alabildik. Abi, abi oyun droplanıyor. Ama bunda su iyi ya. Su çok güzel. Sudan her şeyi görebiliyor. Neyse ya tek e, çok şey texture pack'i değil ama işte P P texture pack'i değil. Ben sadece bunu eğlencesine koydum yani. Onu bilin yeter. Yani bu P P texture pack'i değil. Ama hani kendi texture pack'imi o ne, ne dedim lan ben? Kendi texture pack'imi de yapacağım arkadaşlar. Yakında e, texture pack'leri arıyorum. Abi zehirli patatesle bunlar ne ya? Neyse biz yolumuza devam edelim. Of abi şuradan çok bir şey çıkmıyor ama ben yine de almaya e, şuradan şöyle gidiyorsunuz. Şurada. Acaba şurada da mı chest var? Bura niye boş? Neyse bu chest'ten e, çok bir şey çıkmıyor. Bu ne lan? Püf, bu deri kas mı lan? <laughs> Abi kaşlar birleşik benim. Kaşlarım şekil. Kaşlar birleşik lan. F bir challenge mı yapıyorsun? Abi ya. Bir kere de bir videoda el kazanabilsem güzel olacak. Hani siz de sevineceğiniz, ben de sevineceğim. Neyse şu evi de alalım da. Anana adam var orada. İnşallah kılıç çıkar. Ağaca aa ne dedim lan ben. Neyse. Ee, şu double chest almadılar gibime geliyor. Ama kapı açık almışlar herhalde. Almışlar da şuradakini almamışlar herhalde. Burayı tek ben biliyorum herhalde. <laughs> Almamışlar ya. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Neyse şurayı almışlar mı? Almışlar. Neyse şurayı almışlar mı? Almamışlar. Mı almışlar? Hocam ben şu an rotamı kaybettim yani. Benim tüm çıkaracağım rotalar boşa gitti. Herkes aldı bilmem ne yaptı. Zaten son oyuncu böyle beyler. Son oyuncu is the pro.
Hocam ya kömür ne ya? Allah Allah Allah. Lan. Lan oğlum. Abi biz elmayla adam öldüreceğiz. Cici. Bak ya fareyi döndüremiyorum ben. Hassasiyeti full mü yapsam oğlum, ne yapayım? Neyse kapıyı kapatalım da içeri biri girmesin. <laughs> Beyler şu evde chest vardı gibime geliyor. Çiğ örnek eti miydi lan o? Örnek eti diye okumuşum lan. Çiğ inek etini örnek eti diye okudum. Vay anasını. O nerede kız? O C C. C C güzeldi güzeldi güzeldi. Stick var mı bende? Stick stick. Stick yok. Ana ne ne? Ana ne? Ne oluyor lan? İki demirimiz var ama stick'imiz olmadığı için kılıç yapamıyoruz. Evet. Burada bir chest vardı gibime geldi. Neyse. Şuna bak lan. Tek pekte. Zırhların ne olduğu belli değil. Bu eve biri girmiş beyefendi. Şimdi şurada bir chest almış mı? Almış. Abi harbi diyorum bak stick yok. Bu okumuş. Ben burada kırık taşı seviyorum ya. Kırık taş çok güzel. Neyse şu şeye çıkacağım ya. Aa! T N T'nin ne işi var lan burada? Neyse alalım da israf olmasın. İsraf etmek öldürür. Buradan şöyle çıkalım. Şurada chest olması lazım. Bir üst kattaymış. Şimdi bir üst katta da adam var. Neyse şuradaki chest'i alalım da. Zaten şuradan direkt aşağı atlarım stick çıkarsa. Allah'ım. Abi. Ya chest'i hani ben bilerek sessizlik yaptım. Hani video şey yaptı sanmayın. Bilerek sessizlik yaptım. Neden diye sorarsanız. Dırırıt yapacaktım ya ben orada. Dırırı yapacaktım. Bu adam kılıçlı mı? Şimdi beyler o adam kılıçsızsa ben onu keserim. Ama kılıçlı, kılıçlıysa yandık diyebiliriz. Şimdi o adamların beni görmemesi lazım. Gördü mü lan? Dur shift'e basıyorum. Geliyor mu? İmana mı geldi? Şöyle, şöyle saklanabilirsek. Hocam görmesin ya. İyi ilerledik.
Koş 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 koş. Koş koş topuklu. Neyse şuradaki chest'i alayım da. İnşallah almamışlardır. Ya hocam ya bir tane stick istiyorum ama çok mu şey istiyorum. Abi bu ne ya, çok sıkıcı geçti. Neyse şuraya bir de almışlardır herhalde. Bu ne lan? Oğlum burada bir karşılama şeyi vardı. <gasps> Burada chest yok. Uf, abi burada chest vardı lan. Harbi diyorum bak. Bura ne lan? Bu binaya ilk defa giriyorum lan ben. Bak o kadar Survival Games oynadım. Başka bir bina sandım. Ah şurada. Ya hocam ama ya. Allah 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 Allah. Hocam ya. Ya ya manyak ya. Oha. Pişmiş tavuğu var. Ah. Burada vardır. Burada chest vardır. Orada. Abi ya. O kadar chest açtık. Pislik çıkmadı mı? Abi bu chest alırlar diye de korkuyorum da. Abi ne lan? Kılıçsız gidiyoruz itmece. Vay anasını. Hocam lütfen bak. Lütfen demir çıksa rahatlayacağız beyler. Demir çıksa elin bizde olabilme ihtimali var. Şuraya da bakayım da buradan sonra şeye gireceğim ben. Eve gireceğim. Evde chest olabiliyor. Daha doğrusu evde chest var. E, olabiliyor nedir ya? Şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Attım onu da. Aynen. Hocam inşallah almamışlardır. Alırlarsa küfür ederim. Neyse etmeyeyim ya, günah girmeyeyim. Aa C C! Lan lan stick attım. Oh. Oh my godness. Abi şimdi bizim bir de ortaya gitme macerası olacak. Ne Allah siktir. Ah! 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 Ölüm! Ölüm! Ölüm. Şurada crafting table vardı. Uf, G G olduk. Beyler buraya biri gelmiş. Keşke bunu önceden alsaydık. Evet demir. Ya fare çok kötü ya. Hassasiyeti çok kötü. Demir kılıç G G well played. Tamam abi bu el bizde olabilme ihtimali var. Yok da. Neyse ya ikisi de var. Neyse ya. İkisi de var nedir lan? Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Neyse ya iyi olduk biz şu an iyiyiz ya, iyiyiz iyiyiz. İyiyiz iyiyiz. Oh shit bir ya. Aşağı düştüm sandım lan, korktum ya. Neyse şöyle bir. Abi bende yemek de yok. Şöyle. Şöyle yaptık mı? Ha şimdi biri gelirse ağlarım. Harbi diyorum bak, oraya, odaya biri gelirse ağlarım.
Aa, ne oluyor lan? Aa, şurada adam var. Ay ne kadar tatlı ya. Hop. <laughs> Abi. Adam gel beni öldür dedi. Ne yapayım? Şimdi küfür etmeyin sakın. Küfür etmeyin. Şimdi hani adam beni gel beni öldür dedi. Gel gel beni al dedi. Ee, gel beni al dedi. Ben de geldim. Adamı aldım. Yani yapacak bir şey yoktu beyler. Üzülmeyin. Diyen varsa yap kılıç. Acaba adamlar ortada mı? Where from? Abi bak. Abi fare elimden. Evet. Şöyle bir F uçağı yapacağım şimdi. F uçağı da hiç pro değilim. Evet beyler, yakınlarda adam gözükmüyor. Aynen, yakınlarda adam gözükmüyor. Rahatız ya, rahatız. İki dakika sonra. Aa öyle adam. Ha bu kadar ilerlemişken ben hiç ölmeyi düşünmüyorum. Harbi diyorum bak. Ay abi. Bu chest'i almışlar. Neyse biz bu buna o neydi kız? Neyse biz bu binada dura koyalım bence. Abi bak fare ben tam şu an elimden kaydı. Aa dört kişi G G. Abi abi. Bu ne kömür? At. Abi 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 abi. Evet. Beyler şu an G G well played. Aynen diyorum bak. Diye çıktı ya, deriyi ne yapayım ben? Vallahi arkadaki şarkılar da süper bakın. Lan oğlum ben deminden <laughs> millet F P S mi gördü şimdi bana küfür edecek. Ağzına deathmatch, ağzına deathmatch, deathmatch, deathmatch. Hani oynarlar ya düğünlerde, düğünlerde oynayanları biliriz. Ağzına deathmatch, ağzına deathmatch, ağzına deathmatch, deathmatch, ağzına deathmatch, ağzına deathmatch. Durun. Şöyle yapalım. Şunu şuraya alalım. Ağzına deathmatch, ağzına deathmatch, ağzına deathmatch, dit, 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 dit. Uf, nasıl vuruyor lan? Oh shit baby. Oh shit baby. Come it fast. O neydi kız? Neyse. Şöyle yemeğimizi yiyelim de bizim hiçbir bokumuz yok şimdi. Biz ne? Anan! Anan nerede? Anan nerede? Abi! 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 Abi nerede öldü? Nerede öldü? Nerede oldu abi? Abi, abi yapamıyorum lan. Dur. Şimdi o adam Golden Apple yemediği sürece ben alabilirim. Neyse ağzına. Hadi be. Anam, anam, anam. Şimdi adam demir settir kesin. Ve evet G G. Abi, abi adam demir set. Abi hadi, hadi. Hadi. Seni fırlama. Abi, abi yok.
Abi! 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 <laughs> Abi bu ne? Abi! Abi! <laughs> Ay. Miydim? Videodaydım. Videodaydım. Hala videodayım zaten. Lan nereye? Nereye hızlı konuşuyorum? Neyse. İlk çıkarışta da oldu video. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone ol butonuna da basmayı sakın unutmayın. Ali ile şu an yarış içerisindeyiz. Abone yarışı içerisindeyiz. Bunu da söylediğime inanamıyorum. Hani ben onu yirmi bir abone olduğu için kutladım. Helalsin kanka dedim. Ama o bana bir şey demedi. Neyse. Ee, video izliyorsa ona da selamun aleyküm. Neyse ya, bu düğmeler ne iş veriyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.